Hocam Gelişim Ligi'nde bu hafta başlıyor. Ee, hazırlık süreci nasıl geçti, neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel bir hazırlık sezonu geçti. Ee, amatör takımlardan oyuncu aldık. Ee, hepsine teşekkür ederiz öncelikle yardımları için. Denizimizin, e, Deniz İdman Yurdumuzun katkılarından dolayı her, her takımdan oyuncu almaya çalıştık. Güzel bir ekip oluşturduk. Antrenmanlarımızı e, dolu dolu yapıyoruz. Biraz saha sıkıntımız olsa da yöneticilerimiz hepsini çözdü. Allah'a şükür bir sıkıntılarımız yok. Ee, çocuklar özverili çalışıyorlar. Cumartesi günü U on dört U on beş maçlarımızı başlıyoruz. Ee, hazırlandık. Biraz eksiklerimiz var ama olsun. Ee, sezonu biraz erken başladılar ve hızlı başladılar. Lig uzun bir maraton. on üç gruptan oluşuyor. Bu on üç grup Türkiye Şampiyonası var. Türkiye Şampiyonları Mart'ın ort-, Nis-, Mart, Nisan Mayıs gibi planlanıyor. üç devreli.
Hocam sizin grubu için neler söylemek istersiniz? Sizin grubu değerlendirecek olursanız.
Ee, amatör takımlar ve profesyonel takımlardan oluşuyor. Bu yıl ilk defa amatör takımlarımız katılıyor. Ee, biz de ilk defa katılıyoruz. Yeni bir lig, yeni bir heyecan. Ee, bütün takımlarımız yeni. Akademi Ligi'nde grubumuz hiçbir geçen yıl oynayan Akademi Ligi değil. Herkes tecrübesiz. Herkes ilk defa bu heyecanı yaşayacaklar. Akademi ruhunu, e, havasını çocuklarımız tatacak. Denizimizin çocukları bu ligde olduğu için aynı zamanda bereketli oyuncuları da bu ligde. E, güzel bir sezon geçeceğini umuyorum. Umuyorum. E, profesyonelliği ilk adım attı çocuklarımız. A takımımız sayesinde uzun yıllar inşallah Akademi Ligi'nde devam edip e, amacımız profesyonel oyuncu yetiştirmek, profesyonel takım oyuncu yetiştirmek.
Hocam e, profesyonel takım önemli değil mi? Şu anda bir profesyonel takım var. üç beş tane olsa böyle daha iyi olur değil mi hocam? Neler söylemek?
Evet, maalesef e, ya onlara girsek uzun uzun konuşabiliriz ama şimdiki e, çocuklarımız çok şanslı. Yani ben bile bu takımda oynamak isterdim yani ama Akademi Ligi'nde havasını solumak isterdik. <clears throat> Heyecanlıyız, mutluyuz. Ee, öncelikle e, yöneticilerimize teşekkür ederiz. Akademide bu çocuklara bu imkanları sağladıkları için hakikaten gerçekten bir bütçe gerekli. E, Denizimizin çocukları bu liglerde olmalı. E, profesyonelliği diğer il dışında aramamalılar çocuklar. Yani bizim denizimizde çok yetenekli çocuklar var. E, denizimizde kalmalı yani bu çocuklar. Şimdi il dışına çıkıp eğitim hayatı tamamen bitebiliyor.
Hani onun için işte profesyonel takım olması lazım değil mi hocam? Yani bu tamam.
Yani tabii e, bu bir örnek olmalı. Amatör takımlar da gidiyor aslında. Şimdi bütçe yeni başladı, bu yıl başladı.
Yeni başladı zaten.
İnşallah diğer amatör takımlarımızı da bekliyoruz. Belki büyük bir bütçe ama e, çocukların gelişimi için bulunmaz bir nimet.
İlk maç için neler söylemek istersiniz?
İlk maç Alanya bin iki yüz yirmi bir takımıyla oynuyoruz. Onlar da ilk defa katılıyor. Ee, Şimdi e, onlara da başarılar diliyoruz. Hazır hazırız. Biraz lisanslarımızı yetiştiremedik. Onları da yetiştirdik mi e, hazırız. Onları en iyi şekilde ağırlayacağız inşallah. Çocuklarımız için heyecan dolu bir lig olacak. E, onlar da Alanya'dan uzun bir yoldan geliyorlar. Onlara da başarılar dileriz.
Teşekkür ederim hocam. Var mı başka girmek istediğin?
Teşekkür ederiz. Bütün e, takımlarımıza, bütün çocuklarımıza, bütün yöneticilerimize, velimize başarılar dileriz. Teşekkür ederiz herkese. İyi akşamlar.